Bir DEM Partisi milletvekili ismi George, Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsüne çıkarak hem Türk tarihine hem de Türk tarihindeki önemli şahsiyetlere hakaret etti. Türk milletini işgalci ve soykırımcı diye tanımlarken onun kullandığı dilin temiz bir dil olduğundan hareketle meclis başkanı ona müdahale etmedi. Ama böyle bir şeyin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşulmasının uygun olmadığını ve bunun lanetlenmesi gerektiğini söyleyen kişinin de temiz bir dil kullanmaması münasebetiyle Meclis Başkan Vekili tarafından sözünün kesildiğine şahit olduk. İyi Parti milletvekillerimiz buna uygun bir tepki verdiler. Ama maalesef ve maalesef o anda geçici olarak divanda bulunan ve meclis başkanını uyaran divan katibi olan arkadaşımızı, Denizli milletvekilimiz Yasin Öztürk Bey'i kınama cezası ile cezalandırdılar. Burada da meclis, DEM, AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi ortaklaştılar. O sebeple ben her zaman olduğu gibi tekrarlıyorum. Hepsi bir olabilir ama Türkiye'nin geleceği açısından biz tekiz ve mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Bazı tarihi şahsiyetlere sahip çıkılması gerekiyor. Talat Paşa denilen şahsiyet, Cumhuriyet'in banisi Mustafa Kemal Atatürk tarafından milli şehit ilan edilmiştir meclis kararıyla. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli kahraman ilan ettiği bir kişiyi katil sıfatıyla yaftalamaya kalkışmak hiç kimsenin hakkı ve haddi değildir. Bir DEM